Minecraft ama dokunduğun her şey sen oluyorsun. Yani eğer çime dokunursam wow, şimdi özel bir güç mü edindim? Ne oluyor? Niye yanıyorum? Vay durun, şimdi su oldum. Boğulamıyorum ve çok hızlıyım. Hedefim The Void olmak. Bak, harap bir portal. Şimdi obsidian oldum ve lavda yüzebiliyorum ve çok güçlüyüm. Buraya gel Creeper. Ha ha ha. Bu bile gıdıklamadı. Bekle, mob malzemeleri de olabilir miyim? Bir slime gibi. Ona dokunursam. Çalıştı. Ama özel yeteneğim ne? Sonsuza kadar gitti. Bir köy. Burada zümrüt blokları var. Ben de birine dönüşüp köylüyle takas yapabilirim. Hey büyük burun, ben neden bana öyle bakıyorsun? Benden uzak dur. Çabuk buradan çıkmam lazım. Oh, az kalsın. Merhaba. Nether'da mı? Başka bir şeye dönüşmem gerek. İşte tamam. Şimdi güvendeyim. Ya da değilim. Kahretsin. Overworld'a geri dönmeme izin ver. Tamam. Şimdi Bedrock'a dönüşeceğim ve haritanın tepesine kadar bir kule inşa edeceğim. Eğer buradan atlarsam Bedrock'u kıracağım ve sonunda boşluğa dokunacağım. Kanal üyeleri bu videoyu bitirmemde bana yardım ettiler. Ve işte başlıyorum. Bunun işe yarayacağını düşünüyorum. Eğer olmazsa bu videoyu sevmeyen herkese dilimle lanet ediyorum. Bekle. Ben bir eşeğim.